Merhaba arkadaşlar. Bu videoda SPSS'in özel tablolar, Custom Tables bölümü ile ilgili uygulamalar gerçekleştireceğiz. Elimizde araştırma sonuçları veya herhangi bir makaleye ilişkin veriler varsa bunlara ilişkin tabloların hazırlanması SPSS ile oldukça kolay. Bunun yanı sıra SPSS'in sunmuş olduğu önemli bir özellik tabloların istatistik kolon veya satır başlıklarını Türkçe vermenize izin vermesi. Bunları şimdi uygulamayla göreceğiz. Elimizdeki veriler SPSS'in örnek dosyalarından olan Employee Data. Ben bunu bazı noktalarda küçük değişikliklerle geliştirdim. Şimdi benzer uygulamalar yapabileceğiniz kendi verilerinizle benzeterek bu uygulamadan yararlanabilirsiniz. Bunun için Analyze'dan Tables ve buradan Custom Tables'a geliyoruz. Custom Tables özel tablo diye de çevrilebilir. Yani amacımıza, kendi isteklerimize, bizim özel ihtiyaçlarımıza uygun tabloların hazırlanmasıyla ilgili bir bölüm. Aslında burada yapılabilecek bir kısım tablo hazırlama işlemleri başka yerlerde de yapılabiliyor ama burası birazcık daha amaca uygun olduğu için kullanılması ihtimali daha yüksek. Görüyorsunuz burada bir aslında ön izleme bölümü var. Satırlar ve sütunlardan oluşuyor. Satır ve sütuna değişkenlerimizden şurada değişken listemiz var bakın. Variables olarak listelenmiş. Buradan satır ve sütunlara aktardığımız değişkenlere göre önce kendisi karar veriyor ne yapması gerektiğini. Eğer biz hayır öyle değil şu şekilde yap demek istiyorsak buna da izin verebiliyor. Önce kategorik olanlardan başlayalım. Örneğin görev kategorisi. Bakın görev kategorisi dediğimde aşağıda bu görev kategorisine ilişkin kategorileri, grupları altta listeliyor. Bunlarla ilgili herhangi bir işlem yapılmıyor ama burada sadece gösteriyor. Bunu örneğin alıp rows yani satır kısmına sürüklediğimde hemen bize bu görev kategorisinde yer alan value yani işçi, memur ve yönetici olarak belirtilmiş kategorilerin count'larını yani sayılarını, frekanslarını bize veriyor. Biz eğer bu görev kategorisini columns kısmına atmış olsaydık bu sefer value ya da kategoriler bakın burada kolonlara listelenmiş olacaktı. Bazen kolonlarda olması gerekebiliyor. Onunla ilgili örnekleri yapacağız. Özellikle test gerektiğinde kolon Value'larına veya değerlerine göre işlem yaptığı için bu şekilde yapmamız gerekebilir. Şu anda rows kısmında olsun, satırları verdi. Bakın şimdi görev kategorisiyle ilgili summary statistics, yani özet istatistiklerin alındığı yere gelelim. Bakın burada zaten count'u otomatik kendisi getirdi. Şurada bunu say diyelim, yani sayı frekansın karşılığı olarak sıklık da denebilir. Sıklık diyelim. Bunu apply diyeyim. Close. OK. Bakın görev kategorisini işçi, memur, yönetici için sıklık olarak, yani frekans olarak verdi. Aslında son derece kolay ve bu tabloyu alıp olduğu gibi kullanacağınız belgeye aktarabilirsiniz. Bunun için sağ klik copy dediğinizde bu tablo doğrudan Excel'e veya Word'e aktarılabilir. Eğer bunu resim olarak aktarmak istiyorsanız bu durumda Copy Special deyip bakın şurada image var. Bunu işaretlemeniz gerekiyor. Veya metafile ise metafile işaretlersiniz. Evet, şimdi birazcık daha geliştirelim. Custom Tables'a gelelim. Bakın işçi, memur, yönetici olarak görev kategorisi ayrımlanmış. Bunu eğitim kategorilerine göre, bakın bunu columns kısmına aldım. Böyle bir tablo hazırlamasını istiyorum. Şimdi bana her bir kategoride yer alan, görev kategorisinde yer alan eğitim kategorilerinin frekanslarını verecek. Hemen alalım. OK diyelim. Bu aslında bir çapraz tablo. Yani basit olarak bunu başka yerlerde de alabiliriz demiştik. Burası bizim için şu anda giriş niteliğinde bir tablo. Bunu geliştirebiliriz. Şimdi görev kategorisinde iken, onu işaretlemiş durumdayken Summary Statistics'i açalım ve bakın burada satır yüzdeleri görüyorsunuz. Row percent ve column percent şeklinde listelenmiş. Biz bunları açabiliriz. Açalım bunu. Örneğin row percent. Bu durumda satır yüzdelerini verecektir. Mesela şunu alalım buraya. Şunu Türkçeleştirelim. Satır yüzde diyelim. Kendisi formatını belirledi. Onu da değiştirebiliriz istersek. Aynı burada bakın şu alalım sonucu. Apply to selection demeyi unutmayın. Close diyelim. Okay. Bakın burada satır yüzdesi dediğimize göre işçilerin yüzde kaçının lise, yüzde kaçının üniversite, yüzde kaçının yüksek lisans, yüzde kaçının doktoralı olduğunu söylüyor. Buna göre bakın %11 lise, %48.5 üniversite, %39.7 yüksek lisanslı ve %0.8 de doktoralıymış.
Bunu eğer yukarıdan aşağı, yani kolon olarak istersek, kolon yüzdesi olarak istersek bu kez yine buradayken Summary Statistics'e gelelim. Column percent var. Column n, bunu buraya aktaralım. Şurada kolon yüzde olarak isimlendirelim. Apply to selection diyelim. Evet, satır ve kolon yüzdelerini verdi. Bakın lise mezunu olanların %75.5'i işçi, %24.5'i memur ve %0'ı da yöneticiymiş şeklinde diğerlerini de bunu düzenleyebiliriz. Peki toplamlarına ihtiyacımız olduğunda ne yapacağız? Ona bir bakalım. Şimdi bakın şu anda görev kategorisi, yani satır rows kısmında bulunan kategori var. Bununla ilgili olarak categories and totals diyor. Buraya gelelim. Bakın şurada show total. Total'da düzeltelim. Total genel demek. SPSS total'ı genel anlamında kullanıyor. Evet. Apply diyelim ve alalım bakalım. Bakın gördünüz mü? Genelini verdi. Genel derken 40 ile 13 topladı. 53. %11.2'sini teşkil ediyormuş. Bu yani 53 kişi aslında toplamın %11.2'sini teşkil ediyormuş. Buna bir de şunu ekleyelim. Biraz büyütelim. Eğitim burada işaretliyken kolonda yine Categories and Totals'a girelim. Bakın burası boş. Bu sefer de kolon olarak bunu alacağız. Apply diyelim. Buraya geldi. Bakın yukarıdakinde bu satır yüzdeleri yoktu. Buna göre bakın genel olarak baktığımızda çalışanların %76'sı işçi, %5.7'si memur ve %17.7'si yöneticiymiş şeklinde düşünebiliriz. Bunların toplamı 100'ü veriyor. Tekrar gelelim. Yüzdeleri kaldıralım.
İşaretledikten sonra sol tarafa gönderdiğimizde bunlar, evet. Bu arada yine Categories and Totals'a gidip şunu diyeceğim. Burada da benzer bir şey var. Yine Categories and Totals, orası işaretli. Bunu da kaldırdım. Evet. Şimdi bakın bu temel tablomuz. Burada özet istatistiklerin yerini, pozisyonunu söylüyor. <clears throat> Bakın sıklık şeklinde kolonlara aldı bunları. Satırdaki değişkenlerin bulunduğunu söylüyor. Evet, bunu kolondakiler olarak düşünürsek bu şekilde değiştirebiliriz. Veyahut da row variables olarak biz bunu aldık. Category position, kategorilerin nerede olması gerektiğini söylüyor. Bakın buradan değişiklik yapabiliriz. Tabi her değişiklik anlamlı hale getirmeyebilir. Siz burada ön izlemeden yararlanmak suretiyle istediğiniz gibi olup olmadığını karar verebilirsiniz. Örneğin böyle bir şey olduğunu düşünelim. Şimdi burada sonucu bir alalım. Bu diğer tabloya göre, yani şu tabloya göre size daha iyi gelebilir. Bunun yüzdelerini aldıralım bakalım. Burada nasıl bir şey yapmamız gerekiyor? Burada tablonun duruşu önemli. Ona göre yüzdelerimizi aldıracağız. Bakın burada amacımız şu görev kategorilerinin yüzdelerini aldırmak ise şuradan Summary Statistic'ten bu kez kolon yüzdesini almamız lazım. Çünkü kolon halinde listelenmiş orada. Türkçe'ye çevirmeden devam ediyorum. Bakın burada %11, %48.5 ve %39.7 işçilerin aslında eğitim kategorilerinin profilini veriyor. Daha sonra memurun profilini veriyor ve son olarak da yöneticinin profilini bize veriyor. Şimdi şöyle bir sorunun cevabını arayalım. Acaba görev kategorisi ve eğitim arasında bir oransal fark var mı yok mu onu görelim. O yüzden şunu hemen yeniden düzenlemem gerekiyor. Bakın burada yapmamız gereken şey şurada diff olarak düzeltelim. Yüzdelerini burada satır olarak alalım. Satırdan yapacağız çünkü. Şunu kaldıralım. Bunu satır olarak işaretleyelim. Row percent.
Amacımız işçilerin lise, üniversite, yüksek lisans ve doktora mezuniyet oranlarının birbirinden farklı olup olmadığını belirlemek. Aynı şekilde memurların ve yöneticilerin, bakın eğitim kategorileri farklı mı değil mi diye sorduğumuz için kolonda eğitim kategorilerinin bulunması gerekiyor. Bunun için şurada Test Statistics var. Compare Column Proportions, yani oranları karşılaştırmak istiyoruz. Bunu söylüyoruz. Burada P değerlerinin, yani çoklu karşılaştırmalarda düzeltilmesini istiyor musunuz diye soruyor. Bonferroni ve Benjamini Hochberg'e göre yapıyor. Şu anda Bonferroni kalsın. Burada önemli olan farkların, yani oranlar arasındaki farkların ayrı bir tabloda mı yoksa aynı tabloda mı olmasını istiyorsunuz diye soruyor. Biz aynı tabloda olmasını istiyoruz. Use APA Style, yani APA, Amerikan Psikoloji Derneği'nin indislerini kullanmak suretiyle diyor. Biz bunu tercih edelim. Evet. OK diyelim. Bakın her satırda A, B, A, C gibi aynı veya birbirinden farklı harflerle gösterilmiş sıklık değerleri var. Buna göre bakın aynı harfle gösterilenler, ki altta bunun açıklamaları var aslında. Aynı harfle gösterilen oranlar veya sıklık değerleri birbirleriyle aynı. A demiş. Bakın 40 ile 144'ü aynı gördü. Ama 176'yı 144'ten ayırt etti. 3 hepsinden farklıymış. Buna göre bakın %11, %39.7 ile aynı görülürken %48,5'u farklı bir oran olarak algıladı. 3'ün bulunduğu, yani %0.8'de ayrı bir grup olarak algıladı. Bunlar istatistik olarak birbirinden farklı olan gruplar. İşçiler için, memurlar için baktığımızda bakın A olan başka var mı? Yok. Buna göre A, B ve C olarak gösterilmiş olan yani memurların lise, üniversite ve yüksek lisans oranları birbirinden farklı. Hepsi birbirinden farklı. İşçilerde neydi? Lise ve yüksek lisansı aynı oran olarak kabul etmişti. Yöneticilere bakalım. Yöneticilerde de bakalım A, B, C. Yani üniversite, yüksek lisans ve doktor oranlarının birbirinden farklı olduğunu söylüyor.
Burada bakın, test istatistiği bölümünde Test of Independence, yani bağımsızlık testini de aslında burada alabiliriz. Yani çapraz tablodan sonra ki kare testinin sonucunu görmek istiyor isek burayı tıklayabiliriz. Bakalım. Burada çapraz tablo için ki kare testi sonuçları da verilmiş. Buna göre görev kategorisi ile eğitim kategorileri arasında bir bağlantı var mı yok mu bunu test ediyoruz. H0 hipotezimiz görev kategorisi ve eğitim kategorileri arasında bir bağlantı yok. Yani birbirinden bağımsız. H1 hipotezi ise görev kategorisi ile eğitim kategorileri arasında bir bağlantı var şeklinde. Bakın burada Pearson ki kare test sonuçları sunulmuş. Sig değeri 0.000 olduğuna göre alfa %5 için sig alfa %5'ten küçük olduğundan H0 hipotezi reddedilir. Dolayısıyla görev kategorisi ile eğitim kategorileri arasında bir bağlantı olduğundan söz edebiliriz. Şimdi hazırlamış olduğumuz kategori hem satırda hem sütunda yer alacak şekilde çapraz tablomuzun bazı özelliklerini, özellikle kategori istemediğimiz kategorileri veyahut da grupları tablo dışına bırakma nasıl oluyor ona bakalım. Table'a geldiğimizde Categories and Totals kısmına geliyoruz. Bakın burada values olarak belirtmiş. Ben burada örneğin eğer yöneticileri görmek istemiyorsam işaretleyip onu exclude, yani hariç tut diye çıkarabilirim. Tekrar alalım sonuçlarımızı. Bakın bu kez tablomuz sadece işçi ve memurlar için verildi. Yönetici kısmını bunun dışında tuttu. Aynı şekilde eğitim kategorilerini işaretledim. Bu sefer eğitim kategorileri arasından örneğin doktorayı çıkarmak istiyorum. İşçi ve memurun lise, üniversite ve yüksek lisans tablosunu elde etmek istediğim için bana bunları verdi. Şimdilik teşekkür ediyorum arkadaşlar. Video yararlı olduysa ve abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.